Herkese merhabalar. Hepimizin de bildiği gibi zor günlerden geçiyoruz ve e, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de bir Covid on dokuz salgını var. Bahar aylarına denk gelmesi nedeniyle Covid on dokuzla alerjik hastalıklar bazen birbirine karıştırılabiliyor gerçekten. Öncelikle bilmemiz gereken noktalardan bir tanesi Covid on dokuzun bir enfeksiyon hastalığı oldu. Bir enfeksiyon hastalığı olduğu için de bu hastalarda genellikle eğer bulgu verilecekse, e, ateş, e, sıklıkla bulgulara eşlik ediyor. Bunun yanında yine semptomatik hastalarda kas ve eklem ağrılarının da Covid on dokuz hastalarında özellikle görüldüğünü biliyoruz. Halbuki alerjik hastalıklarda ise özellikle bahar döneminde polen alerjisi olan kişilerde semptomlar alevleniyor ve bu kişilerde öncelikle beklediğimiz bulgular burun akıntısı, berrak bir burun akıntısı şeklinde, burun kaşıntısı, hapşırık, aksırık ve öksürük şeklinde oluyor. Şimdi hemen öksürük deyince acaba Covid on dokuz öksürüğüyle alerjik hastalıkların öksürüğü karışır mı diyeceksiniz. Ama Covid on dokuzda öksürüğe çoğunlukla ateş ve solunum sıkıntısı, belirgin solunum sıkıntısı eşlik ederken alerjik hastalıklardaki öksürükte daha çok hapşırık, aksırık, burun akıntısı, gözlerde kaşıntı ve kızarıklık gibi bulguları bekliyoruz. Covid on dokuza bağlı öksürükte gün içinde öksürük şiddetinde çok belirgin bir de-, dalgalanma veya değişiklik olmazken alerjik hastalıklara bağlı olan öksürükte dışarı çıktığımızda öksürük ve diğer alerji bulgularının arttığını, iç ortamlarda ise hastaların daha rahat hissettiğini özellikle gözlemleyebiliriz. E, alerjik hastalıklarda bahar döneminde hastaların, e, hastaneye ulaşımlarında da şu anda ciddi bir sıkıntı oluyor. Peki bu hastalar ne yapabilirler hastaneye gitmeden de? Genelde bizim hastalarımız kronik hastalar. Önceki yıllarda da bu sorunları yaşamış oluyorlar ve çoğunlukla da ne yapacaklarını biliyorlar. Alerjik hastalık tedavisinde bu dönemde özellikle iki çeşit ilacı sıklıkla kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi antihistamin dediğimiz antialerjik şurup ve tabletler. Bunlar hapşırık, aksırık, burun kaşıntısı gibi bulguları büyük ölçüde hafifletiyor ve hastalara fayda sağlıyor. Ayrıca lokal olarak burun spreyi şeklinde kullanan topikal kortizon içeren bir takım burun spreylerimiz de var. Bunlar da yine alerjik hastalıkların tedavisinde, e, özellikle hastalardaki burun tıkanıklığını ve nazal konjesyon dediğimiz bulguları, e, düzelterek, e, hastalara fayda sağlıyorlar. Ama Covid on dokuza bağlı semptomlara bu ilaçların kesinlikle hiçbir faydası yok. Ayrıca şunu söyleyebiliriz. Acaba astım tedavisinde ya da alerjik nezle tedavisinde kullanılan ilaçlar Covid on dokuzu kötüleştirir mi? Bugünkü bilgilerimize göre ne antihistamin dediğimiz ilaçların ne de burun spreyi şeklinde kullanılan kortizonların kovid hastalarına herhangi bir olumsuz yan etkisinin olmadığını ve bu hastaların durumunu kötüleştirmediğini biliyoruz. Teşekkür ediyorum.